Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber tekrar bir market alışveriş çekeceğim. İsterseniz hemen aldıklarımıza geçelim. Alışverişim karışık, e, BİM ve e, yüz bir birkaç parça var. Bir de Ampa Cross diye bir market açılmış arkadaşlar, oradan yaptım. Yani hepsini karıştırdım, o yüzden hani ne nerede onu bilemeyeceğim. Zaten elime geldiği gibi siz de görürsünüz. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle bir tane Barilla markasına ait e, makarna aldım. Şöyle e, şu şundan, şundan, şundan bir tane öyle aldım. Sonrasında bir tane uzun aldım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir tane kalem makarna aldım. Bunlar bu arada üç buçuk T L olması lazım arkadaşlar. üç yetmiş beş de olabilir. Ee, çok uygundu. Yani normal makarna ile beraber e, aralarında bir lira falan fark var ama bunlar çok lezzetli. O yüzden bunları almanızı tavsiye ederim. Sonrasında bir tane tarçın aldım. Şöyle. Bir tane bal küpü şeker. Sonrasında şöyle e, pirzola aldım. Yarın akşam iftarlık yaparız diye. Sonrasında şöyle otuzlu yumurta aldım. Şöyle koyayım. Bu arada ben tavuğu dolaba koyup geleceğim birazdan. Birkaç bir şey daha var ama ben bir tavuğu koyup hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Sonrasında bir tane Nevzat markasına ait e, peynirli tatlı aldım. Kemalpaşa olması lazım bu ama peynir tatlısı yazıyor, bilmiyorum. Ben Kemalpaşa almıştım, eşim değiştirmiş onu. Sonrasında petibör aldım. Süt pastası için. Sonrasında bir tane Doğuş teriyaki aldım. İlk defa deneyeceğim. E, enfes lezzet diyor. Bakalım nasıl çıkacak. beş yüz gram. E, fiyatlarını söylemedim. Bir ara fiyatlı alışveriş çekeceğim. Bir tane lupo aldım. Bu çok güzel oluyor. Çocuklar seviyor. Ben de seviyorum. E, içi güzel, kreması falan. Sonrasında bir tane pişirme kağıdı aldım. Bunlar çok işe yarıyor. Ekmek yaptığımız için evde çok işe yarıyor gerçekten. Tepsiye yapışmıyor en azından. Sonrasında e, tarım e, tarım kredi kooperatifi falan filan yazıyor ama anlamadım. Bir tane bir markasını bakıyorum ama bilmiyorum artık. Bunu e, dediğim gibi Ampa Cross diye bir market açmış. Oradan aldım. Çok indirimli orası. E, mercimek aldım. İlk defa deneyeceğim. Normalde ben yüz birden alıyorum. Sonrasında iki tane e, füme aldım. Bunları ben seviyorum. Başka kimse yemiyor benden başka. Sonrasında bir tane ekici kaşar peyniri aldım.
Çizi. Bunu da ben seviyorum. Çok güzel gidiyor. Çayla falan. Sonrasında Hacıoğlu markasına ait bir salam aldık ama ilk defa deneyeceğiz. Bu bayağı böyle bir sert bir salam ama anlamadım. Bakalım. Bayağı övdüler. Oradaki arkadaşlar inşallah güzeldir. Beğenirsek devamı gelir zaten. Siz de görürsünüz. Sonrasında şöyle kraker daha da çıkabilir çocuklara. Ufak oğlum çok yiyor kraker. O yüzden onun için aldım. Şöyle e, buna üç buçuk liraydı arkadaşlar. İki tanesi üç buçuk T L'ydi. E, indirim vardı, gördüğünüz gibi yüzde elli indirim yazıyor. Bu bihterli bir tane de normal aldık. Ben bitter seviyorum. Sonrasında Onur markasına ait yufka. İnşallah güzeldir. Geçenkiler biraz bayağı çıkmıştı. Aldım tabii, başka marketten almıştık. Onlar kötü çıkmıştı. İnşallah bunlar güzel çıkar. Tava böreği falan gözleme yapmak için güzel. Sonrasında bu yufkadan aldım. Üçgen yufka. Şöyle. Bundan iki adet aldım. Şuraya koydum bir tanesini. Çocuklara çerez al. Şöyle. Bir tane Nuga markasına ait bir e, kakaolu fındık kreması aldım. İlk defa deneyeceğiz bunu da. Bunu da bayağı bir internette görüyordum. Merak ettim. O yüzden aldım. Şöyle bakalım. İnşallah güzeldir. on altı, yüzde on altı fındık diyor. Sonrasında e, Beypazarı e, soda, sade soda aldık. Tereyağı yüzde yirmi bedavaymış. Bayağı büyük duruyor şöyle. Sonrasında zeytin aldık arkadaşlar. Bundan geçen gün eşim almıştı, çok beğendim. Gittim bir tane daha aldırdık. Hani yedek dursun diye. Çünkü evde sürekli yiyoruz. Sahurlarda falan gidiyor. E, zeytin çok sevdiğimiz için tükeniyor çabucaktan. O yüzden bir paket daha yedeklemek istedim. Zaten öbürünün yarısına geldik bile. Şöyle bir tane süt. Tek süt. Sonrasında bir tane şey aldım. E, kabuklu fıstık aldım. Bunu e, canım istedi oruçluyken. Alayım dedim bir tane şöyle. Bunun bir pakette de vardı ama ben böyle almak istedim. Denemek için. Güzel çıkarsa gene alırım. Sonrasında bir tane çizi. Bunu da ilk defa gördüm. Kremalı çift lezzet diyor. İnce bisküvili vanilya ve çikolata aromalıymış. Normalde bu kremalı bisküvi biliyorsunuz. Kakaolu çıkmış. Bakalım inşallah güzeldir. Bunu çok severek tüketiyoruz. Çok güzel bu. Gerçi hepsi de çok güzel <laughs> diyorum ama bu çok güzel, avantajlı bu arada. Biz kremin bol çikolatalısı denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Sonrasında bir tane çiğ köfte aldık. E, şöyle şu paketi ne kadardı ya? beşti sanırım. Canımız çekti geçen gün. Bir tane şöyle alalım dedik. Paketli. Dışarıdan alamıyoruz açık yerlerden. Böyle kapalı alayım dedim. Gerçi bu ne kadar şey bilmiyorum ama denemek istedik. Şöyle Nuh'un Ankara markasına ait e, arpa şehriye. <clears throat> Bir tane tavuk harcı almışız. Bunu eşim almış herhalde, ben görmedim. Tavuk harcı. Sonrasında bir tane baharatlı kraker. Ve baklava arkadaşlar. Şey çok güzel duruyordu şöyle. Oruçluyken markete gittiğimizde güzel geldi gözümüze. Aldık ama daha tatmadık bile. Şöyle çünkü bunların hepsi yıkanıp yerleşecek yerine. Sonrasında bir tane daha puding çıktı. Bu da kakaolu bir bihterliydi. Bu da kakaolu. Bu da iki tane üç buçuk lira. Yani indirimli güzel oldu. Tanesi bir yirmi beşe geliyor sanırım. Çok güzel, biz puding yiyoruz. Bisküvi pastası yapıyoruz. Normal yiyoruz. Sonrasında bir tane Beşler markasına ait et döner aldık. Bazen iftarda böyle iftara yakın üşengeçlik geliyor insana. O yüzden onu hemen böyle bir dürüm yaparız, yeriz diye aldım. İnsan bir halsizlik çöküyor iftara yakın. Sonrasında gene kraker. E, Kraks tekrar çok yiyorlar dediğim gibi. Kraker canavarlarım var iki tane. Şöyle bunu da ben severek yiyorum. Yani bunu ben seviyorum. Bir de ufak oğlum seviyor. Hindistan cevizli lokmalık kek ve çekirdek. Uzun zamandır çekirdek yemiyorduk. Alalım dedik. Şöyle. Sonrasında kuskus aldım arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ben. <laughs> Hep seviyorum diyorum ama <laughs> her şeyi seviyorum. Bu yerken çok güzel ama böyle bir anda e, öksürdüğünüz zaman yemek yerken bir anda boğazınıza kaçıyor. Çok kötü oluyor. Ama yine de vazgeçemiyorsun. Şöyle tereyağla falan kavurduğunuz zaman çok lezzetli oluyor. <laughs> Ufak oğlum da çok seviyor bunu. Sonrasında Oba markasına ait tel şehri aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bu markayı ilk defa alıyorum. Bir de bunun ununu aldım. Onu da göstereceğim birazdan. Sonrasında Yayla markasına ait e, pilavlık pirinç aldım. İthalmiş bu. İthal marka. Sonrasında arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Şöyle e, bombastik aldık. Birkaç tane daha olması lazım ama şöyle aldık. Güzel duruyor. Şöyle şey, nasıl diyeyim? Yumuşak bir şey. Bakalım ilk defa denedim. Zaten yeni çıkmış. Oruçluyken atmışız öyle sepete. Bakalım nasıl çıkacak bilmiyoruz. Sonrasında yaz helvası aldım. Cevizli. Bu çok güzel oluyor. Bunu da ufak oğlumla ben yiyorum. Başka kimse yemiyor. Şöyle e, Hacıoğlu markasına ait işlenmiş, işlem görmüş mangal sucuğu aldım. Şöyle üç tane var içinde. <clears throat> Sonrasında <clears throat> affedersiniz. Bir tane kremalı tavuk, bir tane kremalı mantar aldım. Bazen e, şey yap, çorba yapamıyorum. Hemen böyle çocuklara ya da kendimize iftara yakın yapıyorum.
Şöyle kekik aldım. Ben baharatlarımı BİM'den alıyorum arkadaşlar. Çok memnunum. Hem uygun fiyatlı hem de kaliteli. O yüzden ben çok memnunum. Sürekli baharatlarımı oradan hatta yedekliyorum bile. Yedeğim bitmişti. Şunları aldım. Kek, nefes nefese kaldım bu arada. Uh, kekik, kuru nane. Bu arada şu an saat bir buçuk arkadaşlar. Birazdan sahur yapacağız. Sahurdan önce size çekmek istedim. Şöyle iki tane draje aldım. Fındıklı, bunlar da çok lezzetli oluyor. Türk kahvesi yanında mükemmel oluyorlar. Bunlar da üç lira tanesi. Şöyle bir, bir ara fiyatlı alışveriş çekeceğim zaten. Şöyle margarin. Bu da düşmüş, şey olmuş. Margarin. Sonrasında kimyon aldım. Susam aldım. Ve kırmızı pul biber aldım. Sonrasında devam edelim. Bir tane daha süt çıktı. Sonrasında Bahçıvan markasına ait e, krem peyniri aldım. Ben daha önce bunu almıştım. Koronavirüs alışverişim var bir tane. Orayı izlerseniz görürsünüz. Bir tane bunun sarı kutusu vardı. O böyle sanki kaşar peynir eritmişsiniz de yiyormuşsunuz gibi iyiydi. Ee, çok iyi bir peynirdi. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bu da Bahçıvan markası ama onunla aynı mı bilmiyorum. Bunu bu gece sahurda deneriz. <clears throat> Özür dilerim. O böyle şey kaşar peynir tadındaydı. Bu da böyle bakalım nasıl. Bu sanki böyle süzme peynir gibi duruyor şu resminden. Bakalım gece deneyeceğiz, göreceğiz. Eğer güzelse zaten söylerim size. Sonrasında kıyma aldım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bir tane sarımsaklı mayonez aldım. Normalde Calve markasını alacaktım. Ee, ama o çok ufaktı. Hem fiyat farklılığı vardı arasında. on liraydı ufacık. Biraz bundan daha ufak şuraya kadar. on liraydı. Bu da yedi liraydı. Bunu almak istedim. Burcu markasının. Şöyle bakalım. Aldık, deneyeceğiz. Bir tane Pringles aldık. Pringles nasıl okunuyor bilmiyorum. Soğanlı ve yoğurtlu diyor. Sonrasında bir tane de ufak olan aldık şöyle. Bu da sade. Çocuklar yiyorlar, seviyorlar. Sonrasında bir tane pop kek muzlu. Böyle on tane var için. En azından böyle büyük aldığın zaman e, oğlum yiyem bitiremiyor bir anda. Ben de böyle ufak almak daha mantıklı. En azından kurumuyor, bir şey olmuyor. Kal ziyan olmuyor. Yani o zaman küçük alıyorum. Sonrasında Eken markasına ait yoğurt aldım. iki kilo. Bunun fiyatı on bir liraydı arkadaşlar. Ben de bazı fiyatını söyledim, bazısını söylemedim, kusura bakmayın. Evet, Oba markasına ait un aldım. Pasta ve börek, baklava içinmiş. İlk defa deneyeceğim, o yüzden ufak aldım. Hani nasıl diye bilmediğim için büyük almak istemedim. Ufak aldım ben de. Açılmış mı, ne olmuş buradan? Bandı kopmuş galiba. Şöyle bakalım, deneyeceğiz ve göreceğiz. İnşallah güzeldir. Sonrasında şöyle koyayım.
Bir tane daha margarin çıktı. Bunlar erimişler. Dışarı çıksın, böyle çıkardım hava alsınlar diye. Sonrasında Tukaş markasına ait domates salçası aldım. Salçam az kalmıştı. Bir tane ballı e, meyve suyu aldım. Kapi. Atom. Kapi atom. Atom. İçinde bal, karışık meyve nektarları varmış. Bakalım çocuklara aldık bunları. İnşallah beğenirler. Sonrasında arkadaşlar e, sebze falan aldım. Sebze meyve arkadaşlar buraya e, aşağıdaydı, onları yukarı, yukarı çıkardım.
Evet, geldim arkadaşlar.
Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Yine şöyle yere koyarım. Neyse. <laughs> Şöyle patates aldım. Gözüküyor mu oradan bilmiyorum ama patates. Şöyle aşağı bırakacağım. Sonrasında biraz taze fasulye aldım. Çok güzel duruyordu. Alayım dedim. Ben taze fasulye yemeğini çok seviyorum. Kıymalı falan. Bir ara yaparım. Zaten beraber görürsünüz. Sonrasında domates aldım arkadaşlar. Pembe domates. E, satan e, abi çok dedi lezzetli dedi. Bakalım sahurda keseceğim kendime. Daha doğrusu sahurda keseceğim yani. <laughs> Gerçi eşim falan sevmiyor. Tek ben yiyorum. Ancak yarısı falan yerim. E, çok çok güzel kokuyor. Deneyeceğim bakayım. Çok övdü. Biz sürekli aldığımız bir abi. E, yani onun malları güzel oluyor. Ürünleri güzel oluyor. O yüzden güvenerek aldım. Bakalım inşallah lezzetli çıkar. Sonrasında biber. Bu neymiş? Ha, semizotu aldım. Şöyle iftarda yarın akşam inşallah bir şey çıkmazsa yoğurtlu sarımsaklı yapacağım. Çok güzel oluyor bu. Bir tane bir adet aldım. İki adet vardı. Bir tane aldım. O da akşam pazarı üç liraya verdi. Bana beş liraydı. üçe verdi. Sonrasında ay çok yoruldum ben. Nefes nefese kaldım. Çok özür diliyorum. Bir tane kıvırcık aldım. Kıvırcık da ben yiyorum. Benden başka kimse yiyen yok evde sebze tarzı. O yüzden kendime az az alıyorum. Sonra salatalık aldım. Salatalar çok lezzetli oluyor. Ufaklar ve güzeller. Şu çocuklara kesiyorum işte sabahları falan kahvaltıya. Sonrasında bir tane taze soğan aldım. Şöyle yere koyacağım. Sonrasında arkadaşlar bir adet şöyle bir demet diyeyim nane aldım. O kadar güzel kokuyor. Mutfağı mis gibi koku sardı. Şöyle. Sonrasında maydanoz ve dereotum var burada. Bunları da güzel yıkanacak. E, kurulayıp bir e, kavanoz şeyi nedir o? Saklama kabına koyup öyle koyacağım dolaba. Silip kurulayıp. Sonrasında meyve fazla bir şey almadım. Biraz muz aldım çocuklara. Fazla almadım çünkü yenmiyor. Yani bittikçe alıyorum çünkü çürüyorlar. Ziyan olmasın. Sonrasında böyle paketlemişler arkadaşlar. Çok güzel olmuş bence. iki, dört, altı, sekiz tane elma var içinde. Şöyle elma aldık çocuklara. Evet, şimdi arkadaşlar e, sebze, meyve ve şimdi deterjanlara geliyorum. İsterseniz hemen onları göstereyim.
Evet. Su, e, nedir bu? Sleepy markasına ait bez aldım. Ben bunu kullanıyorum. Zaten diğer videomda da görüyorsunuzdur. E, bu arada videolarımı takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Kanalımı beğenip zil açmayı unutmayın. Çok sevinirim arkadaşlar. Neyse <laughs> devam edelim. E, üçlü avantajlı paket diyor. Darın markasına ait ıslak mendil aldım. Sonrasında bin Birit pardon. Birit bulaşık makinesi deterjanı. Şöyle elli adet var içinde. Bunun fiyatı on altı lira olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında bir tane Clear besleyici şampuan. Büyük boy çöp poşeti aldım. Limon kokulu aldım. İçinde on tane varmış. Sonrasında kendime bir tane saç boyası aldım. Şöyle bayrama yakın saçımı boyarım diye. Yoğun kalıcı krem saç boyası Neva Color markasına ait. Ee, bu hangi renkmiş? Koyu kahve arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. üç numara diyor. Bir tane ondan aldım. Gittiğimiz market, markette de şey vardı. Bu Ampapros dediğim markette. Böyle bir sürü şey yığmışlar. Ee, el jeli. Kolonya falan, maya bir sürü vardı. Yani önceden hani bulamadığım şeyleri bayağı bir e, şey yapmışlar. Nedir o? Neyse işte anladınız siz. Stok yapmışlar bayağı bir. Ben de şöyle üç liraydı bu arkadaşlar. Bir tane alayım da böyle çantama atarım hani en azından. Hani bir yere gittik mi tutunduk mu sileriz diye. Bence güzel yani. elli milim. üç liraydı tanesi. Sonrasında bir tane A B C markasından yumuşatıcı aldım. O kadar güzel kokuyor ki. Kokusuna resmen bayıldım yani. Orada ben kokarak almıyorum. Kokmadan almıyorum. Çok güzel kokuyor. Resmen böyle yeni doğmuş bebek, bebek gibi kokuyor. <laughs> Konuşamadım. Saat geç olunca saçmaladım. Ee, bebek gibi kokuyor. Zaten bebek resmi var. Çok tatlı. beş litreymiş arkadaşlar. Bunun fiyatı on iki liraydı. Şöyle aşağı koyayım onu. Sonrasında azalıyor artık, az kaldı. Bulaşık deterjanı aldım Mis markasına. Ben bunu yüz birde görüyordum ama hiç bir kısmet olmadı almak. Burada uygun görünce alayım dedim. Bunun fiyatı da beş liraydı. Şöyle. Sonrasında Kalyon markasına ait e, çamaşır suyu aldım. dört kiloymuş arkadaşlar bu. Bayağı bir büyük şişe. Görüyorsunuz. dört kilo. Bakalım. Ondan sonra bir tane papya kağıt havlusu aldım. Şöyle. Kağıt havlumuz stoğumuz bitti. O yüzden bir tane alayım dedim. iki ay falan oldu alalı. E, havlu kağıt bitti yani dün bitti. O yüzden biz de bugün alalım dedik. Evet arkadaşlar, son olarak da kendime bir tane kek kalıbı aldım. Şöyle. Kek kalıbım yoktu.
Ee, bir tane alayım dedim. Ay kıracağım bir de. Şöyle alayım dedim bir tane. İnşallah güzel kekler yaparız bunu da beraber. Evet arkadaşlar, benim alışveriş videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız çok sevinirim. Diğer videomdan haberdar olmak istiyorsanız beni takip alın. Çok sevinirim arkadaşlar. Çok sevinirim, çok sevinirim. Sürekli söyledim ama kusura bakmayın. Saçmaladım dediğim gibi. <laughs> Geç oldu saat çünkü saat şu an ikiye geliyor. Evet, daha fazla uzatmayayım. Videomu kapatayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı sahurlar.